Evet, din kelimesinin kısa ve öz anlamını anlattım. Yaşam tarzı, düşünce tarzı. Fatiha suresindeki 4. ayeti Maliki Yevmiddin. Evet, neden buraya? Çünkü dine devam edelim, dini adam akıllı kavrayalım. Malik demek Allah'ın sıfatlarından, güçlerinden bir tanesidir ve her şeyin yalnız sahibi değildir. Aynı zamanda otorite sahibidir. Kanunlar, nizamlar, her şeyi koyan Allah'tır. Allah bu dünyanın da Allah'ıdır. Kainatın da her yerdeki, her yerin Allah'ıdır. Yalnız ahiretin Allah'ı bu dünyadan alıp da Allah'ı ahiretin Allah'ı olarak yapamayız. Bu saniyemizin, bu dakikamızın da Allah'ı sahibi Allah'tır. Maliki Yevmiddin dediği zaman Allah orada bize Fatiha suresiyle bilgi verdiği zaman yapmış olduğunuz bu saniye, bu dakika, şu anki konuşmamız bile, şu anki sizin dinlemeniz bile Allah'ın kontrolü altındadır. Allah ne konuşuyorsak, ne yapıyorsak, ne düşünüyorsak bunların hepsini bilendir. Ve bu dünyadayken bunun karşılıklarını verir. Ayette dikkate bak, inceleyecek olursanız ceza günün, yani öldükten sonra dirileceğimiz zaman verilecek bir ceza değil bu ayette. Bu dünyadayken yapmış olduklarımızın karşılığıdır. Allah asla insanlara zulmetmez. Devam edeceğim.